Selamlar herkese. Yaklaşık bir aydır motosiklet kullanmadığımın <laughs> üstüne, belki de bir aydan fazla bilmiyorum. Ee, bugün artık güzel bir havayı buldum ee, ve gerçekten de müsaitim. Müsait olduğum için de dedim ki çıkayım, biraz dedim deşarj olayım. Bir yandan motorun tabii ki aküsü şarj olurken ben de umuyorum ki deşarj olacağım. Güzel bir sürüş olacak diye umut ediyorum. Sizler nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Yani ülke gündemi yoğun, herkesin kendi hayatındaki gündem yoğun. Arada bir motosiklet muhabbeti yapmak için e, belki YouTube'a giriyorsunuzdur, belki Instagram'a giriyorsunuzdur ki Instagram'a giriyorsanız beni de takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bakalım, uzunca bir süredir motor kullanmadık. Tabii motorumuz bir, bir buçuk aydır yatıyor. E, yattığı için de e, hem akü durumu hem lastik durumu, yani bunlar biraz daha tabii ki kontrol edilerek, belki biraz daha ısınmasını bekleyerek hamleler, hareketler yapmak lazım. Hava da böyle hani aşırı da sıcak diyemem. Tam motosiklet sürecek hava ya. Yani böyle çok sıcakta biliyorsunuz biraz zul oluyor. Herkes bunu yaşamıştır. Bir yandan da biliyorsunuzdur mutlaka o kırmızı ışıkta durması, etmesi, Allah'ım yani bir yerden rüzgar esse de rahatlasak, hani bakışları ışığa, trafik lambasına, sağa sola. Bugün öyle bir hava yok. Bugün biraz daha rahat bir hava var. Motosiklet örümcek bağlamış abi, örümcek. Aynalarda örümcekler var yani. <laughs> Gerçekten yıkayıp da bırakmıştım aslında ama çok inanılmaz bir durum. Radar da varmış. Radar var ama bu kamyon böyle mi ilerliyor radarda? <laughs> Tercih herhalde. Yani şimdi bu yolda bizim kaç ki hız sınırımız? Motosikletler olarak hız sınırı, <laughs> arabayla yüz on, hani motorla da doksan falandır herhalde. Bir kamyonun arkasına takılmak lazım. Kamyonla aynı ya hız sınırımız. O yüzden bence mantıklı olabilir öyle. Ceza yememek adına. Bugün biraz üşüyeceğiz. Fark ettik. Burası gerçi çok rüzgarlı. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor ama biraz daha şu rüzgardan kurtulunca YouTube konumuza başlayacağım. Neyse, rüzgar bitmeyecek. Biz konumuza girelim. Ee, bugünkü YouTube'da açıkçası uzun zamandır bunun ceremesini çekiyoruz hep beraber. Ee, bunu konuşmak istedim. Herkesin de yorumlarını merak ediyorum tabii ki. Aşağıda yorumlarda buluşalım izleyenler özelinde.
Ya bu sıfır motosiklet almak sizce mantıklı mı? Belki kolay ulaşım açısından çok, evet çok mantıklı. Ama gerçekten motosiklet ya da ya araba için aynısını söyleyemem ama motosiklet artık bir yatırım aracı değil arkadaşlar bence. Ee, çünkü geçen sene atıyorum sıfır motosiklet aldıysanız altına koysaydınız şu an çok daha değerli olurdu. Sıfır motosikletler değer kaybı yaşıyor. Neden yaşıyor? Çünkü bayilerin kampanyalarından dolayı yaşadığını düşünüyorum. E bu da tabii ki aslında herkesin hayalindeki motora ulaşmasını kolaylaştıran bir süreç mi? Evet. Kesinlikle öyle. Ama bir düşünsenize, yani siz şimdi bu sene alıyorsunuz bir milyona bir motosiklet ve veriyorsunuz bir milyon T L ya da üç işte üç yüz bin lirasını altı ay vade farksız taksitle alıyorsunuz. Seneye motosikletiniz belki bir nokta iki milyon oluyor. Siz de değerlendiğini düşünüyorsunuz motorun. Ancak siz motoru bir milyona satmaya koyduğunuzda bir nokta iki milyon T L olan motosikletin kampanyası çıkıyor. Diyorlar ki beş yüz bin liraya dokuz ay taksit. Şimdi kendinizi, e, alıcı müşteri yerine koyun. E, gidip de ikinci ele bir milyon T L nakit mi vermek istersiniz? bir milyon T L nakitiniz varken beş yüz bin lirasını peşinat yapıp, e, bir nokta ikiye işte biraz daha kredi mi çekmek, kredi kartı mı çekmek istersiniz? Ödeyebilecek gücünüz varsa tabii ki de bunu çekersiniz. Anlayacağınız, e, bunun ceremesini hep beraber çekiyoruz, yaşıyoruz. Bu sefer motosikleti satayım diyorsun. Benim motosikletim bu arada hani sat, satıyorum ben. E, çok memnunum. Ancak farklı bir tarza geçme hayalim var. O hayalimi de gerçekleştirmek, yaşamak istiyorum. Belki sonradan yine Multistrada'ya dönme olasılığım da çok yüksek. Çünkü gerçekten seviyorum motorumu. Ee, tabii ki artıları eksileri var ama hiçbir motor dört dörtlük değildir. Ee, bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ya tabii ki bir yandan da önceki videolarımda da söyledim. Hayalinizdeki motosiklet nedir? Hayalinizdeki motosiklete ulaştınız mı? Ee, ya herkes hayalindeki motora ulaşmış değil. Bazen de hayal ettiğiniz motora ulaşsanız bile ee, bu hayal bitmiyor. Yeni bir hayal kuruyorsunuz. E bunları da bile bile baktığınızda hani şu an bir motora ulaşmak aslında hayale ulaşmak çok keyifli. Ama Türkiye şartlarında maalesef herkes ekonomisini de düşünmek zorunda. Ee, ekonominizi düşündüğünüzde ise o durum maalesef hani bir tık daha dezavantajlı şekilde size yansıyor. Ya bu da tabii ki olumsuz bir durum. Yoksa herkes ister en iyi, yani en istediği motora, e, birden ulaşmayı.
Yani kim istemez ki? Ya da herkes motosiklet garajı olsun ister yani. Ben çok isterim. Yani koyayım oraya bir e, ne bileyim Z X on R, bir H iki, ondan sonra yanına Panigale atayım. Onun yanına arka tarafa bir Road Glide'ım olsun. Ee, ne bileyim yanına bir Z bin atayım mesela. Çok otantik motor bence. Ee, gibi gibi gibi. Hani Multistrada V dört R S koyalım. Ne bileyim ya da V dört S koyalım. İşte Pikes Peak alalım gibi gibi gibi. Bunlar böyle bitmeyen süreçler as-, aslında. Yani sonu olmayan süreçler. O yüzden ee, biz şu an ulaşabildiğimizle mutlu olmalıyız. Oluyoruz. Ama daha iyisine ulaşırken maalesef biraz dezavantajlı süreç yaşıyoruz bence. Yoksa taksit kampanyaları, kredi işte sıfır faiz, yani bence çok güzel kampanyalar. Bu herkesin e, motora ulaşmasını sağlıyor ki günümüzde arabaya ulaşmak artık çok zor. Bu kadar zorken arabaya ulaşmak, e, motosiklet insanların bir dayanak noktası olabiliyor. Yani diyeceğim o ki sıfır motor almak çok keyifli. Ya herkesin de hayaline ulaşmasını diliyorum gerçekten ama günümüz Türkiye'sinde şu an bu ne kadar mantıklı, ne kadar sürdürülebilir ve ne kadar ekonomi anlamında, yatırım anlamında bize bir değer sağlıyor, biraz soru işareti. Tamamen derdim bu. Yoksa motorun ikinci elini tutabiliyor olsalar ve hani değerini kaybetmiyor olsa, bir şekilde bunu da kontrol edebiliyor olsalar bence ikinci el çok daha mantıklı. Ee, şey e, tutabiliyor olsalar, yapabiliyor olsalar bence ikinci el şey sıfır almak çok daha mantıklı zaten. Ama maalesef ki günümüz Türkiye'sinde tam olarak hani bunu sağlayamadıkları için ya Harley Davidson'ın bile ee, şu an için vade farksız taksit kampanyası var ya. Yani Harley Davidson abi. <laughs> Çok garip. Evet, yurt dışında şu an böyle işleyen bir düzen var ama abi ulaşmak kolay. Yani şimdi iki buçuk milyonun motor, sıfır motorun e, piyasası şu an bir, bir buçuk milyon Harley'de. Neden iki buçuk milyon veresin ki? Motorda da çok büyük bir elzem bir değişiklik de yok bir de bir yandan da. Bana çok garip geliyor. Ya da işte bir motoru iki milyon alıyorsunuz, senenin ortasında bir nokta altı milyon T L'ye düşüyor fiyatı. E şimdi iki milyon, sene başında iki milyon fiyatı varken aldıysanız şu an bir nokta altıya düştüyse yani dört yüz beş yüz bin lira zarardasınız.
Neden alasınız ki sıfır? Bir de yarısını vade farksız falan da yapabiliyorlar. Yani bu ikinci eli en iyi dediğimiz motorlarda bile böyle, markalarda bile böyle şu an. Ki G S'in biliyorsunuz hani ikinci elde yüz bin kilometrede bile olsa satar deniliyor yani G S. Ya o bile şu an e, sekiz yüz bin liraya sekiz ay vade farksız taksidi var. Yani <laughs> bana bir tık şey geliyor. Yani olmaması gerekiyor gibi geliyor ama o kadar fiyatlı ki bütün her şey. Yani öyle bir buçuk milyon, iki milyon, yani bunlar söylemesi çok kolay sadece <laughs> bence. Hani kim bunlara erişebiliyor? Tabii ki de erişebilen çok insan var. Daha bu sabah bir arkadaşımla görüştüm. Ee, şimdi biz on milyon T L'mizin iki milyon T L'sini motora ayırsak belki bize koymaz. Koymayacaktır da zaten. Yani ki alanlara da öyle. Hani koymuyordur <laughs> muhtemelen. <laughs> Ama şimdi belli bir kesim var. on milyon T L'sini iki milyon T L'sini motora harcayan kesim değil. Kredi çekerek, motorunu satarak, üzerine taksit, işte vade farksız taksit kampanyasında kredi kartıyla e, ödeme yaparak alan ve o iki milyon T L'ye ucu ucuna ulaşan bir, bir kesim var. Ben bu kesimden bahsediyorum zaten. Zaten diğer kesim istediğine ulaşacağı için çok rahat bir şekilde e, o kısım zor yani. Maalesef nasıl bu hale geldi bu piyasa? Ben e, motorum yokken de takip ettiğim bir piyasa, motosiklet piyasası. Ben şu an gelinen noktada e, bazı avantajların, hani motosiklet özelinde konuşuyorum. Mesela atıyorum elektronik süspansiyon. Ya şimdi çok güzel evet ama hani ya elektronik süspansiyon olmasa da olur, anlatabiliyor muyum yani? <laughs> Kimse demez ya normal süspansiyon var benim motorumda, ben bunu kullanmayayım, elektroniği yok Allah kahretsin falan. Yani kimse bunun için üzülmez yani. Ama tabii ki de atıyorum belli bir meblağ, atıyorum bir milyonluk bir motor bakacağın zaman diyorsun ki ya bunda elektronik süspansiyon varmış, ben, bende de olsun abi, bir milyon T L para mı alıyorum ben motora diyor adam. Haklı. Haklı. Ama işte yani şeyde şu an motor zevkini almak istiyorsan hani çok da böyle elzem bir durumda yok gibi görünüyor. Evet arkadaşlar. Yani motosiklet almak, motosiklet kullanmak ya inanılmaz keyifli. Ama bir yandan da maalesef ki Amerika gibi, e, Avrupa gibi ülkelerde yaşamadığımız için maalesef ki Belli markalara çok zor ulaşabiliyoruz. E, ulaştığımızda da e, hani oraya ayırabileceğimiz para belli, meblağ belli. Maalesef ki yatırım olarak da düşünmek zorunda kalıyoruz. Bir yandan bu işin keyfini yapsak da bir yandan da mutlaka yatırım olarak da bizi üzmemesi gerekiyor. Kimsenin buraya harcayacağı, kaybedeceği böyle bin lirası, iki bin lirası bile yok. Ve bu gerçekleri bilerek e, hareket etmek, tabii ki sıfır motosikletlere böyle direkt olarak ulaşmak çok keyifli. Ancak sonrasında insanı üzebiliyor. E, hepimiz üzülebiliyoruz. Hem ikinci el piyasası biraz daha farklılaşıyor. Hem e, yani motor maliyetleri zaten almış başını gitmiş. Bugün biriyle görüştüm. V-Strom altı yüz ellisi var. E, baskı plakasını değiştirmiş. otuz sekiz bin T L. otuz sekiz bin T L. Yani asgari ücreti yirmi iki bin lira arkadaşlar bu ülkede. O yüzden kimse burada e, tam anlamıyla tam anlamıyla maalesef ki istediğine ulaşamıyor. Ulaşsa da sonrasında ya maalesef yatırım olarak tam istediğini elde edemiyor. Ama keyif olarak tabii ki yani R bin üç yüz G S'i herkes kullanmak ister. E, Multistrada V dörtü herkes kullanmak ister. Aynı şekilde e, hani Harley'in Road Glide'ını eminim herkes bir kere de olsa kullanmak ister. Ya bu motorcu adam zaten motosiklet sever abi. Yani motor ayırt etmeden sever ve kullanmak ister. Bu bir gerçek. Ama işin sonunda e, maliyetlerle beraber yatırım olarak da bir karşılaştırma yaparsak herkes maalesef ki tam olarak mutlu sona ulaşamıyor. Çok iyi fiyatlardan çok iyi şekilde aldığınızı sandığınız, e, işte çok iyi ödeme koşullarıyla aldığınızı sandığınız motosiklet yeri ve zamanı geldiğinde size negatif olarak yansıyabilir, yansıyabiliyor. Yani bunları da yaşıyoruz, karşılaşıyoruz. Öyle. Yani bugünün konusu buydu. Ee, umuyorum ki her şey gönlünüze göre olur. Herkes istediği, hayal ettiği, ulaşmak istediği her şeye çok kolay bir şekilde ulaşır. Ve bundan sonraki hayatınızda umarım her şey dilediğiniz gibi gerçekleşir. Ee, şu ana kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir süredir video atamıyorum. Bundan sonra biraz daha fazla odaklanmak istiyorum. Destekleriniz çok çok değerli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz harika olur. Ee, çok teşekkürler. Görüşmek üzere sevgiler.